Arkadaşlar, yepyeni videoyla gördüğünüz gibi karşınızdayız. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Livik haritasındayız. Tek eşleşmeye kapılara girdik arkadaşlar. One vs Squad'dır nedir onu yapacağız. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Buradan şöyle çıkalım. Peşimizi bırakmayan bir tane kardeşimiz vardı. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ama sabahtan beri peşimde olduğuna %100 eminim onun. Let's go, geçelim arkadaşlar. Evet beyler, geldik. Arkamızda birçok kişi var. Acilen silah bulmam lazım. Gir hemen şu eve. Dışarıda bir şey yok. İçeride olması lazım. Uzi var. Tehlikedeyim. Bana Uzi lazım arkadaşlar. Gel. Neredesin? Ah be, leşimi çalmışlar. Scar'ı alacağım. Can basalım artık. Can basıyorum, basalım diyorum ya. Şu an bir çıkmaya korktum. Az önce bildirim geldi, hemen oldu. Ne? What? Çok saçma, aşırı saçma beyler. Bu ne böyle? Yani abi ben nasıl öldüm orada? Tamam canım yoktu olabilir de. İki kurşuna ölmem imkansız ama ya.
İşte geri atlayacağım, intikam alacağım, intikam alacağım ve geri çıkacağız oradan. İntikam almadan olmaz. Buraya gidip zaten herkes tekrardan oraya atlamıştır. Buraya gidelim, bir pusumuzu gerçekleştirelim arkadaşlar.
Watch out!
Bir pusacağız herkes gibi. Çünkü telefon çok aşırı ısındı. Telefon ısınmasa pusmazdım. Bak, bir kasma donma falan oluyor biraz. Fark etmiştir zaten. Bu birinci şahıstan çıkmam lazım ama. VCS, VSS, V, VSS. Sen aldıysan VSS almama gerek yok. VSS mi? Neyse artık. O SLR. SLR çok iyi böyle. UMP lazım bana. Sana zaten gerek yok. UMP kurşun yok böyle. Seni de bir açmak lazım. Dürbün. Dürbün çıkmadı. Ya ben birinci şahıstan çıkmam lazım. Buradan da çıkmam lazım benim. Acilen güzel bir loot yapmam lazım. Al. Bana mı vurdu? Ne yaptı ki bu? Şuraya gireceğim. Ama karşıma biri çıkar mı bilmem ki. Yani tamam, kimse daha gelmemiş buraya. Yine umarım öyledir. Kurşunu yok. Bu da saçmalık amına koyayım. Pardon. Şu an 6x. Aha tamam. Nasıl atladı? Önden gözüküyordur. Görünüyordur doğrusu. Çık oradan, çık oradan. Canım yok benim. Ama seni de almasına izin. Aslında izin vermemem lazımdı onun almasına. Çekmem lazımdı onu. Ama orada birden karşıma bak, birden çıkıp ateş etmesi beni korkuttu. Oğlum telefonda bir donma oluyor ya. Kurşun lazım bana, kurşun ver. Kurşun bir de.
Beyler, ben bildiğiniz botlara benzemem. Abi yani bildikleri bak. Ya bak, ufak tefek kasma donma oluyor da. Ya abi sen nasıl, ne ara geldin sen? Allah'ım ya. <laughs> Ezan okunuyor, ezan okunuyor, bir şey demeyeceğim. Neyse arkadaşlar, video burada bitti. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Çıkmadan önce bir like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ben bunlarla uğraşamam bu sefer, ciddi söylüyorum. Neyse, Allah'a emanetsiniz. Bay bay, görüşürüz.